Yiğit Hamza. Hayır. Çık şey. Hangi kaykaydan kayacaksın? Yiğit Hamza. Turuncudan gel kayalım. Gel turuncudan kayalım. Gel. Yeşilden mi kaymak istiyorsun? Turuncudan kayalım. Ayağa kalk da git. Yiğit Hamza ayağa kalk. Otur, otur, otur. Yiğit Hamza otur. Otur, tutacağım seni. Yiğit Hamza otur, seni tutacağım. Yiğit Hamza gel. Gel tutacağım seni. Yiğit Hamza gel tutacağım seni gel. Gel. Gel tutacağım. Otur ama otur. Oturarak gelmen gerek. Otur. Yiğit Hamza otur. Otur. Hayır öyle düşersin. Otur. Yeşil. Evet yeşil kaykay. Yeşil kaykay. Yiğit düşersin. Otur otur otur. Sarıl abi sana. Abisi sarıl. Hayır sarıdan değil yeşilden kayın. Çişi mi var? Koş koş çabuk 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 gel. Çabuk çabuk Samet çabuk kay. Hadi koş gel çiş yapalım gel.